Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Minigames oynuyoruz. Yanımda Zorbey var. Kardeşim sen de hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Turf Wars oynuyoruz arkadaşlar. Yeni Minigames istiyordunuz.
Aynen, Turf Wars.
Zorbey'e sürekli yazdınız.
Çok güzel.
Şişko'ya söyle yeni Minigames. Şişko'ya söyle yeni Minigames.
Abi takım seçmedik.
Ben maviyim.
Ben kırmızıyım.
Olsun olsun. Can sağlığı.
De seçmedim. Unuttum ya.
Neyse can sağlığı abi. Ben de unuttum söylemeyi. Neyse abi biz de işte Turf Wars'ı deniyoruz ya. Ya deniyoruz değil daha doğrusu. Ben bir ara oynadım.
Samet abi ne yapıyorsun?
İyiyim bebeğim, senden ne haber?
Karşındayım da haberin olsun.
Anladım. Bana karşı biraz fair play oynayacaksın değil mi?
Ben demem. Ben bu oyunu zamanında çok oynadım.
Anladım.
Zevkli bir oyun.
Hardcore oynamaya gerek yok ama canım, yani beni o kadar eziklemen hiçbir şey kazandırmaz sana sonuçta. Ama tabii kim kimi döver belli olmaz canım.
Değil mi?
<laughs>
Hehe, göreceğiz.
Ben niye sana güvenmiyorum?
<laughs> altı saniye. beş, dört, üç, iki, bir.
Let's go. Everybody was kung fu.
<laughs> Ne oldu Samet abi?
Kung fu. Ben de birini aldım ama.
Ve
Ben de birini aldım kanka. Ben birini aldım, sen beni aldın.
aynen.
Çıkar o lanet olası kafanı Zorbey. Çıkar o lanet.
Bence kaybedecekmişiz gibi geliyor nedense bana ama.
Siz mi kaybedeceğiniz biz mi?
Hop Samet abi.
Kellemi alma.
Oo, havada. Kaybediyoruz şu an. Oha, kaybediyoruz. Hayır. Ah! Kafama geldi. Hacker varmış. Hacker varmış. Sizde hacker var sayılmaz. <laughs>
Bana ne oğlum, ben Mac kullanıyorum ya. Göster o lanet kafanı. Ha şöyle ana.
Bir yerden tanıdık geldi bu deyiş ama.
Ne ya? Nereden tanıdık geldi?
Hack'i ben mi kullanıyorum lafı?
Ha aynen aynen, bana da çok tanıdık geldi. Nedense bana birden e, şeydeki Zorbey'i andırdı. Hocam bir saniye.
Nasıl öldüm ya?
O adama isabet etmeyecek mi benim okum ya?
Ön surlara geçin.
Siyah!
Ön surlara geçin. Ön saflara savaşa geçin.
Abi şu
Yurttaşlarım kaybedeceğiz.
bizim suru delik deşik ettiniz yalnız ya. Oy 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 oy.
O oku ben attım.
Sen mi attın? Kanka sen niye bana fokus alıyorsun?
Bilmiyorum.
Oho, adam zıpladı böyle, kafasının çatından vurdum kanka. Build time, build time.
Allahu Ekber.
Yettim kardeşler, yettim yettim yettim.
<laughs>
Onar suru onar suru onar sur yap sur yap sur yap sur yap. Sur yap.
Allahu Ekber.
Sıkıntıdan böyle var ya, stres oldum lan, elim ayağıma dolanıyor şu an. Dur aha, ön saflar bitti.
Ah!
Gel gel. Hoba! Lan, aa ölmedi Samet abi. <laughs>
Of! Abi gördüğüm son şey zor bir şey oldu. Surat oldu böyle ya.
Aa öldüm. Aa kaybediyoruz.
Beter ol.
Kaybediyoruz. Bana low takım geldi. Sayılmaz.
Abi yürürken öldüm ya. Böyle adım atıyorum dit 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 gidiyorum, kafama çaktı herif böyle çat diye.
Abi kaybediyoruz.
E ne güzel. Ben kazanıyorum, sen kaybediyorsun, ben kazanıyorum.
O uçuyor.
Heki kapa heki. Aa kazandık.
Aa.
Easy. Easy bey.
<laughs>
<laughs> Ay espri yaptım. Ya ben ve benim çılgın ruhum ya. Ben, ben ve benim çılgın esprilerim. Kanka gözünü seveyim maviye gel, mavi.
Evet.
Mavi kazanıyordu, mavi dövüyordu.
Ben kit değiş ben kit değiştirdim. Mavi mi? Kırmızısın.
Ben mavi miyim? O zaman dur dur dur.
Kırmızı.
İkimiz de kırmızıyız o zaman dur.
Kırmızıya geldim.
Sen de kırmızısın.
Tamam. Kesin kaybettik.
Niye öyle şey konuştun? Bu motivasyon verici bir şey.
Orada yedi kişi var çünkü. Biz altı kişiyiz.
Ya fark etmez ya. Sayıların hiçbir önemi yok Zor Bey. Önemli olan yürek ve makrodur. Yani yüreğin, yürek tek başına bazen <laughs> yeterli olmayabiliyor.
<laughs>
Azıcık da makro değil.
Abi burada makro işe yaramıyor ki, tek atıyorsun ya.
O da doğru.
Bak bak kendimize sur yapalım abi. Samet abi, Samet abi öyle yapma bak gel.
Niye abi?
Bak burası bizim mekan, tamam mı? Samet abi niye öyle yapıyorsun ki?
Neresi kardo?
Bak burayı kale yapacağız.
Oğlum o bloklar tek yiyor zaten. La hiçbir anlamı yok ki.
Var. Yenisini koyabiliyorsun. altı tane sana hak veriyor ya.
Ben bildiğin şu an bir işsiz gibi sur yaptım biliyor musun?
Anlatabiliyor muyum?
Bir işsiz edasıyla. Aa bitti. Full time bitti bebeğim.
Bitti ama benim var hala.
Oh! Ulan gördüm seni lan. Gördüm ve vurdum.
Bak onlar da yaptı sur. E benim okum yok.
Kanka biz surları kırmak yerine adamları... Allah belanı kaldıra senin. Üf.
Aa nasıl öldüm?
Abi adam base'in içinden vurdu. Sana yemin ediyorum bak. Base'in içinden vurdu herif.
Neyse ben adamlara saldırıya gidiyorum. O şeyim ya ben.
Vay baba anana kemiğine. Vay baba anana kemiğine.
O nasıl laf abi?
Abo.
Tım tarım tarım. Operasyona gidiyorum. Tım tarım tarım. Tım tarım.
Git git de ben ölmeden git.
Ele geçirdim. Üssü ele geçirdim. Mayday mayday yardım.
Üssü ele mi geçirdin?
Aynen adamların o kalesi var ya sol kenarda. Orayı ele geçirmiştim ben.
Kanka bana yardım lazım ya. Herifin biri, elemanın biri şeyin önüne kurulmuş. Şunu vuramıyoruz mu ya?
Tım tarım tarım. Samet abi benim kaleye çık bak. Ben arkanda kale var benim yapmış oldum. Adam oradan saldırıyor bak.
Uzat o lanet kafanı. Hadi dostum.
Boom headshot.
Uzatmak istediğin ikimiz de biliyoruz ama lütfen.
Tım tarım tarım. Kale baskını. Tım tarım tarım. Allah.
Hocam! Anam anam anam.
<laughs> Abi sen yardımcı olmuyorsun ki.
Nasıl yardımcı olmuyorum ya? Ben buradan sana okla destek veriyorum ya.
Adamlar orada cirit atıyor öyle. Tam taram taram tam taram.
Abi adamlar base'den bize nasıl vuruyor?
Build time, build time, build time.
Build time mı? Ulan sonra
Adamların kalesin, adamların kalesinin önüne kale yap abi. Tam taram taram.
biz kendi kalemizi güçlendirmeyek mi ayol?
Al bizim kaleyi ya, bizim kalede iş yok.
Öyle mi diyorsun? Delikanlı.
Sen öleceksin başkan. Bak şuraya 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 şuraya.
Şşş, son saniyeler, son saniyeler, son saniye. Kanka combat time.
Tam param param tam param param.
Kardeş o kadar da değil, o kadar da değil.
Tam taram taram tam taram. Arkadan baskın yaptım. Tam taram.
Gördüm gördüm.
Kaleyi kaybettiler, kaleyi kaybettiler, kaleyi kaybettiler. Za. Ha.
Vay be Zorbey be, ne operasyon yaptın Kardo be.
Kaleyi kaybettiler abi.
Hoppa. Oğlum okçuluğum gelişti lan, okçuluğum gelişti.
Kale G G.
Vallahi billahi okçuluğum gelişti ya.
Bizim kalenin adı ne olsun abi?
Hı?
Aha adamı base'den vurdum. Kalenin adı ne olsun bizim kalenin adı? Yenilmedik ya.
Et İskender.
Kaleyi yıkmak.
Bol salçalı.
Niye? <laughs> Başka isim yoktu abi.
E kale adı.
Aa öldüm. Hainler. Aha adamların kalesi kalmadı.
Bol tereyağlı et. Al abi bol tereyağlı et İskender işte, kale adı istiyordun. Kale adı yani.
Başka isim mi kalmadı abi sen de valla. Ele geçirmeye gidiyorum.
Ben cidden onu vuramadım mı ya?
Ele geçirmeye gidiyorum.
Abi bir şey soracağım. Bizim attığımız ok adamların base'inden içeri giriyor mu?
Gidiyor. Aa bak nereye saklandım. Samet abi bana bak.
Gördüm gördüm. Köşedesin. Abi okçuluğum gelişti de bir yere kadar ya, isabet ettiremiyorum adamlara. on bir saniye var kombatın. Bitsin build time'a bir geçelim de.
Lan adamla bakışıyorum. Abi ağırlık geldi. Hay çok kötü ha. Aha base'deyim base'deyim base'deyim. Base'ine inlerine girdim.
Hocam, hocam build time, build time.
<laughs> Abi base'lerine girmiştim ya.
Şşt.
Oha geri attım.
Bak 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 ne yapacağım, bak bak bak.
Aynen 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 abi. <laughs>
Kur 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 kur. Sal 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 sal. Dik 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 suru dik. Son iki saniye. Build time bitiyor. Bitti. Anam! Anam! Abi üç ok birden yedim. Sana yemin üç ok birden yedim abi.
Aynen. Abi kaybediyoruz kaybediyoruz. Abi base, kaleler gidiyor. Tereyağlı kıymalı kale gidiyor.
Kıymalı demedim oğlum. Tereyağlı et İskender dedim ya.
Bilmiyorum unuttum o yüzden çaktırma.
Ya kalesine bu kadar sadakatsiz olan bir asker düşünemiyorum Zorbey ya. Nasıl tereyağlı et İskender kalesine ihanet edersin?
Kaleyi ele geçiriyorum. Düşman kalesini ele geçirmek üzereyim. Gelin lan buraya.
Ben de sana okla destek vermeye çalışıyorum.
Aha kazandık. Adamı öldürdüm kazandık.
Helal la.
Neredesin Samet abi?
Ne güzel verdik ellerine ya.
Oley be.
Ya biliyordum. Kanka kaç kill almışım? on iki kill almışım.
Ben on bir.
Artı First Blood almışım abi.
İlk kişiyi sen öldürmüşsün.
First Blood almışım. Ne demek ya?
Abi hangi takım çabuk?
İlk kan döküldü.
Kırmızısın. Kırmızısın, ben hangi...
Sen de kırmızısın.
Oha.
Sal. Kırmızısın. Rahat.
E, korktum biliyor musun? Ender Dragon geldi.
Abi şu shader nasıl bir şey?
Ee, bu şey ikili ok atıyor herhalde ya. Tam bilgim yok. Bilmeden söylemeyin.
Adamları deşerim lan o zaman.
Aldın mı?
Hayır.
Gemin varsa al abi. Mezara mı götüreceksin ya?
Evet.
Benim üç bin üç yüz gemim var. Birikiyor sürekli.
Aldım aldım aldım. sekiz yüz kırk beş gemim kaldı. Oynarsam birikiyor kardeşim. Ama güzelmiş bu ya. Ben niye daha önce bunun tadına bakmadım hiç?
Bir de başka bir de paintball var abi, o da güzel.
Ya ben onu e, oynamadım. Önyargıyla yaklaşmayacağım. Tamam. Peki.
Elinde bir tane item var abi.
Hı hı.
Sıkıyorsun işte kar topu atar gibi. Bir de C S G O haritası var, o da çok iyi.
Vay.
Onu da oynadım. Aa burası, aa bu harita çok iyi ya. Yere düşünce ölüyorsun herhalde burada hatırladığım kadarıyla ama. Dizin abi dizin. Samet abi neredesin? Gelmeyin lan, burası bizim haritamız. <laughs> İşte Samet abi suru görüyor mu benim yaptığım?
Kanka göremiyorum şu an çünkü bende şey bir... Ben yere düştüğüm için benim o kadar şey gitti biliyor musun?
Düştün mü?
Kardeş sen öyle tutuyorsan ben de tutuyorum sana. Hadi bakayım. Şu an Meksika açmazı yaşıyoruz yemin ederim bak sana. Wahoo! Etiki halledemedi usta.
Samet abi yaptığım suru gördün mü sol taraftaki?
Gördüm.
Temelini ben attım.
Şimdi bir şey diyeceğim, ayıp olacak. Ya oğlum adamla kesişiyorduk böyle. Hızlı davrandım olmadı ya. Demek ki tam bir...
Üstlerine uçsam ne olur? Üstlerine uçsam ne olur?
Hiçbir fikrim yok. Tam bir kovboy edasıyla bekliyordum ama ya orada.
Allahu Ekber! İnlerine girdim. Aa, suya düştüm.
Ve suya düştü.
Ha gemide, aa gemi varmış. Gemi versus gemi. Yeni fark ettim.
Gemi mi?
Aynen gemi bak abi, görmüyor musun bak? Gemi spawnlandığımız yer gemi.
Oo gördüm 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 usta gördüm.
Adamlar yapmış.
Babacım adamlar yapmış da ben niye hiçbirine isabet ettiremiyorum ya?
Biz de bir üçgen yapıyoruz abi, Illuminati sanıyorlar.
<laughs>
<laughs> Biliyorsun değil mi abi, okudun mu?
Hayır.
He? Okumadın mı?
Hayır.
Hani şey yaptık ya biz. Senin yaptığın duvar var ya.
Ya ben ne? Ya oğlum adam gelmiş basmış. Bu arada bu Shader'ın olayı ne abi? Shader bir boka yaramıyor. beş bin gem verdim boşa gitti. Şikayetçiyim, report.
Şey oku bas, sağ tık basılı tut abi. Belki uzun süre tutunca şey yapıyordur.
E ben de uzun süre tuttum zaten hep.
Birden fazla ok atıyordur.
Abi adamların base'ine girdim ben şu an.
Oo, üçlü ok atıyor. Ne demek bir boka yaramıyor? Hocam.
Abi adamların base'inde niye vuramıyorum?
E ben de vuramıyorum hala.
Bu ilk time çünkü.
Ya arkadaş yemin ediyorum beyni geri... Beyin iade ya. Beyin iade. Zor Bey beyin iade.
Abi help. Adamların base'inde kaldım. Bir de ağırlık mı ne geldi? Körlük ve ağırlık aynen. Haksızlık var.
Zor Bey yemin ediyorum makinalı tüfek gibi ha.
Güzel değil mi abi?
Oo, beşli atıyor. Beşli beşli. Bak bir de isabet etse.
Oha pırrrr etti. Pırrrr etti ama.
He. Abi bir de isabet etse keşke. Abi,
Abi birisi geldi.
adamlar neye uğradığını şaşırıyor ha. Beşli ok attığında falan da ben pek beceremiyorum.
Görü havada blink atıyor abi oklar. <laughs>
Ha, güzelmiş aslında ya. İyi ya, iyi verdim. Gemi acımıyorum şu an.
Vallahi abi benim saklambaç modundaki verdiğim aldığım kit kadar gereksiz olmadığına eminim yani. Ben de beş bin verdim. Hiçbir işe yaramıyor.
Abi beşli atıyor oku.
Abi şu okları kırar mısınız? Abi buraları kırar mısınız? Samet abi buraya ok at. Samet abi buraya. Buraya buraya. Ha kır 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 Samet abi kır. Kır Samet abi. Helal. Aa.
Kanka adamların base'i ben yok ediyorum ya bildiğin şu an.
Yardır yardır abi ben oraya girişeceğim.
Ama e, bir şey var bak, bu tek atmıyor. Bir zahmet değil mi?
Pata pata atacağım. Kır kır abi base'i kır. Aha bu ilk time.
Ha tamam, build time. Biraz ilerleyebiliriz bence ya.
Ben ilerledim abi. Gel buraya buraya yap. Ve başka bir yere yap. Vurdum. Abi şu şeyi parçalar mısın? Adamların yaptığı yeri.
Tabii.
Bak şurayı. Aha, aha tek seferde <laughs> hepsi açıkta kaldı.
Aynen abi aynen ya. Çok güzel geçirdik lönk diye. Abi ben yalnız bildiğin odaklanıyorum böyle fazla fazla. Ne oldu la, base'inize kadar geldik. Ne oldu?
<laughs>
Dur hemen shader seçelim.
Tamam.
Kanka sen nesin? Şu an sen mavisin. O, ben neyim?
Neredesin? Kırmızı. Hangisi boş?
Gel o zaman. İkisi de aynı sayıda.
altıya altı. Kırmızıya geleyim.
Kırmızıda bir quiet var. Ben maviye geleyim. Sen kırmızı oldun, ben mavi oldum değil mi bu sefer?
Tamam Quake ben yap. Kırmızıya gel. Aa mavi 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 dur.
Maviye gel mavi.
Elle mavi hiç elleme belki girer.
Ha, mavisin mavisin mavisin. Mavisin.
Mavi miyim?
Ben?
Aynen tamam.
Ben de maviyim değil mi?
Mavisin.
Okey. Okey.
Ejderhalar uçuyor abi etrafta.
Abi bu mod çok güzelmiş ya.
Aynen eğlencelidir.
Bu mod çok güzelmiş Zorbey. Aynen eğlendim ben şu an. Keyif alıyorum yani.
Heh.
Keyiften dört köşeyim. Oha, chest adam var.
Kafasına chest takmıştır.
Hocam chest adam var. Yok, kendisi chest'ten ibaret. Mavilerin orada şu an.
Oo. <laughs> Adam yapmış.
Nice skin hocam.
Ağzı falan var mı? Yok, her yeri. Aa var, ağzı var.
Her yeri chest.
Neredeyiz abi? Buradasın.
Mavilerin oradayız.
Şu, şununki iyiymiş ya. Şu Prodi'nin.
Oo. Uy, ne esnedim be.
Neredeyim? Aha gene aynı yer.
Aynen gene aynı harita.
Abi kale yapalım kendimize. Gel gel. Neredesin Samet abi? Gene gittim düz sur çekiyorum değil mi?
Evet.
Gel de kale yapmaya gel abi ya. Kendi kalemiz olsun.
Ya Etiskenler Kalesi yaptık ya oğlum.
Ama orayı biz yapmadık. Adamlarla yaptık.
Olsun, olsun.
Bak ben yaptım kale. Neredesin abi?
Combat time.
Aa ben vurdum. <laughs> İlk first blood'ı ben aldım. İnlerine gireyim mi?
Ya bizimki maviydi değil mi ya? Ben niye kendi adamıma sıkıyorum usta?
İnlerine giriyorum, inlerine giriyorum, inlerine giriyorum. Gireyim mi? Abi mağara yapmışlar. Tepesini kapatmış adam. Aa. Abi adamlar mağara yapmış resmen kendine. Tam öyle şey gibi. Samet abi iyi öldün.
İyi, evet güzel öldüm. Güzel öldüm. Nice ölüş, iyi ölüş. Abi bu tek atamıyor ya. Bu tarıyor.
Taramalı tüfek mantığı diyorsun ha?
Bildiğin tarıyor bu. Ya!
Abi, ad, abi adamlar mağara yapmış.
E ben de ona sıktım usta.
Lag vardır.
Ben de ona sıktım.
Abi mağaraya girdim. Mağaraya girdim.
O bak hatun skinlisin zaten, yapma şunu.
Aa. <laughs>
Abi üç kişinin şey bende. üç kişinin fokus bende usta.
Abi o şey, sen okla duvara sıksana, adamların yerlerini yok et. Beşli atmıyor mu?
Çabalıyorum, çabalıyorum canım, çabalıyorum.
Yenisini mi koyuyorlar?
Evet.
Bizim araziye geri kaçıyorum. Bana ne geliyor? Yavaşlık falan mı geliyor? Yavaşlık geliyor. Ne kadar süre kalırsam o kadar çok yavaşlık geliyor abi. Adamların base'inden.
Abi şöyle bir şey var. Adamın karşıdaki adam da shader. Mahvediyor beni ya.
Çok o farklı bir atış şekli kullanıyordur belki. Build time.
Abi build time'da herifler buraya bildiğin şey yapıyor ya.
Şu an ön... Aa kaybediyorsun.
Şu an kaybediyorsun.
Sağ üstte puan var ya. Şey, Mineplex yazısında orada puan var. Komple kapat abi. Şöyle yap. Heh, aynen. Öldürdüm abi. Abi tarayı ver sana zahmet şuraları.
Girdim abi.
Bebeğim sana yol açıyorum ben.
Girdim girdim. Geri geliyorum. Geri geliyorum. Yol aç abi. <laughs> Yavaşlık var. Heh tamam. Kurtul kurtul. Heh kurtuldum.
Abi yine o hatun skinli çıktı, beni orada mahvediyor ya. Oo usta. Oy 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 vay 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 vay.
Yardım. Çok. Heh. Gidiyorum tekrar. Şurayı taraman lazım abi. Bak tam şu önümü.
Deldim.
Ta del bir daha.
İki kat çekmişler. İki kat, iki kat.
Delmen lazım abi daha.
İki kat çekmişler abi. İki kat çekmiş herifler ya.
Abi senin dediğin hatunla kapışıyorum. Yardım. Heh. Abi oraya basamak yapman lazım.
Oğlum bu kız... Anam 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 anam.
Basamak yapman lazım abi. Basamak. Çıkamıyorum. Basamak gibi delmen lazım.
Abi güzel diyorum.
Abi kaybediyoruz.
Evet.
Kazanıyorduk. Kazanıyoruz hala. Biz kır...
Milattan önce.
Yo biz maviymişiz. Kırmızı sandım ben kendim. Abi şok. Kızı öldürebilir misin?
Ee, hayır. Ona el kaldıramam. <laughs> Ya yok vallahi bak fair play.
Belki erkek görünümlü kız.
O zaman ihanet sayarım da.
Hiç Metin iki oynamadın mı? Dolunay'ı ver bir kez kullanacağım diye. <laughs>
Abi olay o değil. Build time. Abi olay o değil bak. Olay ne biliyor musun? Bu shader'la adam öldürülmüyor usta.
O zaman şeyleri yok edeceksin sen.
Evet ona çabalıyorum ben de. Ama adamlar bana nefes aldırmıyor ki.
Bak adam kule yapmış şu sol köşeye. Oraya, oraya sıkarsan. Aa. Abi kaybediyoruz. Ölmemeye. Oo, tüm yerler gitti. Kaybettik.
Aynen.
Ya ölmeyeceğiz, öldüreceğiz. Ah gene öldüm.
Yok el verdik ya.
Yok yok öl gidiyor. İlerliyor.
Abi ben siperlerini tarıyorum da arkadan vuracak biri olmadığı zaman siperlerini taramanın hiçbir mantığı olmuyor biliyor musun?
Bana çalışıyorlar.
Merak etme. Ay, aynıyız aynıyız abi. Me too, me too. Ya arkadaş öf.
Ya.
Hadi be ya.
Her şeyi biz mi yapacağız ya? Noob tip.
Oo iyi lan iyi, iyi. Birini şey yaptım.
Niye yavaşlık var burada ya? Abi şu kızı alır mısın?
Abi öldüremiyorum ki.
Abi o kız ne öyle ya? Ne te şeyden fırlar gibi. Abi öldür şunu. Sinir oldum. Aa! Bir de at kuyruğu var.
Öldüremiyorum usta. Öldüremiyorum.
Ya şu kaleyi yok et abi, karşıdaki kaleyi. Yardı sık oraya abi.
Murad oğlum muradına ereceğim mi lan öldürebilsem? Zor bir arkandan adam geliyor.
Öldürdüm. Vallahi öldürdüm. Kızı öldürdüm.
Seni affetmeyeceğim oğlum.
Abi, abi inlerine giriyor. Neredesiniz lan?
Gelin lan buraya. Siz kimsiniz?
Abi kaleyi elimden geldiğince delmeye çalışıyorum.
Abi help. Abi help. Build time. Aha build time. Kurtuldum.
Kaç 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 kaç.
Aha. Abi.
Usta beni de al içeri, beni de al.
<laughs>
Of, iyi dayanıyoruz ya.
Şansa gel ya. Şansa gel build time. Abi otuz diyor bende. Sen, senin ne diyor?
otuz.
Bende şu altta level yerinde otuz diyor.
Altta level yeri.
Ha level yeri var yani X P yeri.
Ha dokuz dokuz.
Bende otuz diyor. Niye?
Demek ki iyi çarpışmışsın abi.
Allahu Ekber. Abi help. Gel lan buraya. Aa, on ikiye düştü.
Gitti gitti oğlum gitti.
Kazanacağız. Pes etmek yok.
Bizde üç kişi geçmiş, içeriden tarıyor elemanları.
Aa, abi ya <laughs> kaybediyoruz. Hayır, kendimi feda edeceğim. Gelin lan buraya. Burası bizim... Aa.
Kaybettik abi, kaybettik. Kaybettik.
Dıdım dıdı dıdım.
Ya yapacak bir şey yok abi.
Hainler.
Karşıdakiler iyi oynuyordu bence. Bizlik sıkıntı yok.
Bizde noob'lar var. Bir de sayımız azdı.
Abi ben üç kill dört asist yapmışım ya.
Abi.
Ee, bu rezalet abi, rezalet rezalet.
Ben kaç kişi almışım söyleyeyim mi?
Kırmızısın, ben neyim?
Abi bir şey yapalım. on üç kişi almışım. Abi bir şey yapalım. Ee, ara verelim.
Kırmızısın. Ha, zaten server'ın dolmasını bekleyeceğiz. Bir ara verelim aynen. Ee, arkadaşlar izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Sonraki bölümde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.